Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün günlerden on dört Şubat Sevgililer Günü, Pazar günü arkadaşlar. Kurtan pazar olmasına rağmen çalışıyor. O yüzden o geldiğinde ona bir Sevgililer Günü menüsü hazırlamış olayım diyorum. Ee, pizza yapacağız birlikte. Bir de çok basit bir tatlı tarifi buldum. Onu da yaparız diyorum. Bakacağız. Evin işleri de var biraz. Çamaşır falan katlamam lazım. Yani benimle birlikte olacaksınız. Hem bize de ana olur diye düşündüm. Öyle şimdi e, çayımı içeyim, sonra da çamaşırları katlayacağım. Siz orayı tam görmediniz herhalde ama bulaşık makinesini de boşalttım. Çamaşır makinesini de pardon askıdakileri de katladım. Şimdi hemen şu tatlıyı, akşamki tatlıyı yapıp aradan çıkartsam mı diyorum. Buzdolabında kalsın, beklesin, soğusun iyice akşama kadar. Hemen bir malzemeleri hazırlayayım. Evet, o bahsettiğim çok e, basit tatlıyı hemen hazırlıyorum. Ben e, ne kadar doksan beş gramlık iki tane Oreo aldım. Hepsini bunun içine yerleştiriyorum. Hmm, güzel. Hemen size göstereyim. Şu şekilde toz haline geldi. Şimdi orada tereyağı eritmişti. Ben de erittim. Onu üzerine döküyorum. Biraz da böyle çekeyim. Şimdi bu karışımı kaba alıp iyice ezeceğim.
Üç tane şöyle kup ayarladım. Ee, biz babaannem ben <laughs> Kurtan bu özel günü kutladığımız için, romantizm doruklarda olduğu için üç dedim ama eğer dört çıkarsa hemen bir tane daha çıkarırım. Bu şekilde içi boş şekilde hazırladım. Buraya da çikolatalı krema gelecek. Yani bunun üçte ikisini, bunların da tamamını eriteceğim, karıştıracağım. Şimdi kremayı ısıttım. Şöyle göstereyim. Hemen içine iki paket çikolatayı ekledim. Isısıyla bunu eriteceğim. Bakar mısınız şuna? Uf. Süper. Evet, çileklerimi aldım. Şimdi onları çıkarıyorum buzluktan. Ay, o kadar iyi görünüyor ki şu krema. İçlerini dolduruyorum. Nasıl görünüyor arkadaşlar? Şimdi üzerlerine beyaz çikolata da gelecek. Her şey çok güzel. Hmm. Niye tatlı yaptım ki? Böyle yapamıyorum işte. <laughs> Yapacağım ama şimdi. Arkadaşlar hem misafir geldi hem de kahve falan içtik babaannemle. O yüzden orada bir kopukluk oldu. Şimdi ben bütün pizza malzemelerini hazırlayacağım. Sessizce buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Hem video uzamasın hem de sıkılmayın. E, hamuru hazırladıktan sonra birleştirip fırına atacağım. Oralarda zaten görüşürüz.
When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light.
No. Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside. Drop 'em, drop 'em. Now inside there's a glow. Could this moment be meant to be? Lose the shadows and you'll see. Lose the shadows and be free. Yeah. Black sunrise. Ain't gonna let it go. Let it go. No, there's no past, no tomorrow. Get lost in reflections. Dance with the starlight. Yeah, gotta be there. Yeah, gotta be.
Şimdi size aldığım hediyeyi göstereyim diyorum. Onu da getirdim. Ne aldım bakın. Yani daha doğrusu paketli. Ben paketledim bunu bu şekilde. Ee, Trendyol'dan sipariş verdim. Çünkü çok da kötü bir kutuda gelmiş ama neyse ben hallettim. Ee, ne aldım? Masaj aleti aldım arkadaşlar. Bence Kurtan'ın da çok hoşuna gidecek. Siz neler aldınız? Nasıl kutluyorsunuz Sevgililer Günü'nü? Yalnız mısınız? Var mı bir eşiniz, dostunuz, kutladığınız, ailenizle misiniz? Sokağa çıkma yasağı var bir yandan da. Hani bir şey de yapılmıyor. Ben de o yüzden evde böyle bir şeyler planladım. İnşallah Kurtan'ın da hoşuna gider. İnşallah çok da geç gelmez. Size de bunun, e, kullanırken bakalım memnun kalacak mı Kurtan? Onu da çekerim. Öyle işte benim günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Bakalım. Şu pizzayı bir tamamlayayım. Sonra rahat rahat oturacağım, bekleyeceğim artık akşamı.
Ain't gotta let it go. Let it go. No, black sunrise. Go. No, there's no past, no tomorrow. Get lost in reflections. Dance with the starlight. Yeah, gotta be there. Yeah, gotta be. I want it closer. Bring me my black sunrise. Gotta be there. Yeah, gotta be there.
İlk pizzayı bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Yine sıkılmayın diye hızlıca çektim. Şimdi streçleyip dolaba kaldıracağım. Bu kurtanla yiyeceğimiz çünkü. Ee, birkaç hamuru da bölmüştüm zaten. Onları da şimdi hazırlayacağım babaannem için. Hemen onlara geçiyorum. Ay arkadaşlar inanılmaz yoruldum. Sanki ne yaptın da diyeceksiniz ama gerçekten çok yoruldum. Yani bu kız videolarında uzun bir süre yemek yapmayacak, söz vereceğim ama işte günlükvlog, ben de evdeyim, sürekli rutin olarak her gün bu yemekleri hazırlıyorum ama bugün ekstra bir yoruldum, erken uyandım diye herhalde. Ya da işte özel bir gün güzel olsun diye bayağı bir uğraştım ama çok yoruldum. Sabahtan beri de aynı kıyafetlerleyim. Şimdi üstümü bir değiştireyim diyorum. Ee, bir, bir posta yani fırına attım pizzayı, babaannem için hazırladığımı attım. O pişecek. Bir babaannem yer büyük ihtimalle, hem bakarız ne yorum yapacak. Ee, ona göre artık bir üstümü değiştireyim ya, konuşamıyorum. Nasıl olmuş?
Vallahi çok güzel.
<laughs> Afiyet olsun.
E, herif de halbuki o kız da değilmiş. Kızı çaldılardı.
Hmm. Bilmiyorum ki valla.
Adını unuttum.
Kapı çaldı, kurtan geldi herhalde. Hemen bakıyorum.
Selamünaleyküm.
Aşkım aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hediyeni al.
Ne aldın bana? Ay, çok güzel.
Çikolata.
<laughs> Hoş geldin aşkım.
E, şu çantamı falan mı alsam?
Tabii alıyorum.
İyi olur.
Ver. Babaannem çok beğendi ama yine de kurtandan da bir e, şey geri dönüş bekliyorum. Şimdi onu streçlemiştim ya. Onu hemen fırına atayım. Pişsin bakalım kurtan ne diyecek aşkım. Çok uğraştım bugün.
Ben kesinlikle beğeneceğimi düşünüyorum.
Hadi bakalım <laughs> inşallah. Bakacağız.
Çünkü çok açım.
Şimdi kurtanın pizzasını da fırından çıkarttım. Biraz bir tık kalın olmuş hamuru onunki. Babaanneminkini daha önce yapmıştım. Şimdi hemen sunuyorum ona. <laughs> Bakalım yesin nasılmış tadı. Evet Kurtan Bey, buyurunuz. Yiyiniz lütfen.
İyiyim mi artık?
Evet.
Çok acıktım da.
Evet buyurun. Hmm. <laughs> Şu hamurun güzelliğine bakın, altında göstereyim size. Of.
Çok güzel olmuş aşkım. Eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Tatlının da tadını. Ay bu ne biçim olmuş? Aa çok sert.
Buzluğa mı koydun?
Hayır. Heh. Ama biraz zor yeniyor yani, söyleyeyim. Hmm. Çok güzel. Ya biraz sert olmuş benimki. Belki biraz daha tereyağı arttırılabilirmiş. Ama çok güzel. Ya içinde Oreo var, çilek var. Ne kadar kötü olabilir? Aşkım, sevgililer günümüz kutlu olsun.
Teşekkürler canım.
<laughs>
Eliye koluya sağlık. Açalım bakalım. Ha, benim boynum ağrıdığı için bana masaj aleti mi aldın?
Evet.
Teşekkür ederim canım benim.
Rica ederim aşkım, hemen deneyelim.
Umarım iyi günlerde kullanırım, değil mi?
<laughs> Evet aşkım. Videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.